Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Uğur. Bugün sizlerle bir şey dikeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi markete dikmiştik arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. Şimdi buraya dönmeyin. Şimdi göstereceğim. Bakın arkadaşlar, hatta satmaya da başlamıştım. Gecenin yarısı şimdi bunu. Kodlar uzmanı Uğur. Şu yağmur da kesim yani. Ne yazıyordu? Şimdi arkadaşlar bir saniye, bir saniye, bir saniye. Latin gibi. Tamam. Arkadaşlar şimdi kodu yazılıyordu ki bakın, water clear. Bakın yağmur kesti. He, kesti. Şimdi arkadaşlar o videodan sonra arkadaşlar bir şeye başladım ve okul yapmaya karar verdim arkadaşlar. 3 katlı okul arkadaşlar. Bakacağız şimdi. Dur şimdi şunu üstünü kapatacağım. Şöyle bir 3 katlı okul arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz. <laughs> Yok. Bura M Osmanov okulu olsun arkadaşlar. Dur. Şöyle bir okul yaptım arkadaşlar. Çocuklar da diyor ki bu ne? Bu nasıl bir MTV yani? Şimdi arkadaşlar canlı yayını açacağım. Oradan arkadaşlar istediğimiz gibi konuşabiliriz. Evet, konuşabiliriz. Şimdi şöyle şöyle şöyle, oh oh oh, mis gibi. Da arkadaşlar böyle düpedüz olmayacak ki. Bu arada arkadaşlar şehirden bile büyük oldu. Hayır hayır hayır. Şuradaki binadan asla. <laughs> Bina büyük. Bizim bina büyük oldu arkadaşlar ya. Bu neden böyle oluyor anlamıyorum. Hadi oğlum.
Bu arada arkadaşlar kötü başkanın hiç sesi çıkmıyor YouTube'da. <sighs> Şimdi ona sesleniyorum. Dikkatli dinleyin. Ne bileyim canlı yayında falan yazabilir. İşte. Mehmet Başkan. Yani fakir. Ne oldu lan? Sen bunu ben seni öldürmeseydim. Sen şimdi halk kalmazdı burada. Sadece sen kalırdın. Bu arada arkadaşlar ne bileyim eski videolardan görmüşsünüzdür. Bu şeyde. Arkadaşlar şuradaki evleri falan söktüm, hatta yollarda. Oğlum yollar nasıl uygun geldi. Evet arkadaşlar bu yollar birleşmişti. Bunu da ayırdım. Artık arkadaşlar karşıya geçmek için geliyorsunuz buradan ya buradan geçiyorsunuz. Ya da arkadaşlar böyle gelip şu küçük yoldan geçiyorsunuz. Evet. Küçücük yoldan geçiyoruz. Şimdi okulumuzu bir tanıtayım. Burada sınıflar olacak arkadaşlar. Şurada ne bileyim şey olacak. Şurada bir tane kapı olacak arkadaşlar ve inanılmaz sinema yerine gireceğiz arkadaşlar. Bakın. Oha, sinema yerine giriyoruz diyeceksiniz arkadaşlar. Bakın böyle birleşik olacak bunlar. Burada da perdeler, ne bileyim her şey. Şimdi camları koyuyorum. Burada uygunsuzluk tabi camlar. Burada da ne çok cam var arkadaşlar. Aslında buraya yapmayı düşünmüyordum ama bu okulu, yani bir şehre okul lazım arkadaşlar. İnsanlar nasıl büyüyecek? Hiçbir şey bilmiyor. Şimdi şöyle abi ne kadar zor arkadaşlar. Ben kolay biliyordum. Bir dakikaya bitiririm diyordum arkadaşlar. Kaç? 2 saat önce atmadım mı? 3 saat hatta önce. Abi 3 saatle uğraşıyorum. Yapmıyor. Arkadaşlar şimdi bu market, yeni market açtık videosunu attıktan sonra zaten bunu attım. Sonra arkadaşlar sonra evet attıktan sonra artık şey yapmaya başladım. Bunu yapmaya başladım abi, çok zor. Çok Yani bu kadar zor şey olamaz arkadaşlar. Çok zor yani. Şuna bakın. 6 dakikamız bile gitti. Bay bay. Bakü'ye gitti galiba. İstanbul'dan Bakü'ye. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur olup bana anlamayısın. Elimde çiçeklerim çok değil mevsimim. Aşk kapıyı sevdin. Yoktur gidecek yorum boylarına bakarım. Saçını gül takarım. Kız senin gülüşünü İstanbul'u yakarım. Evet, kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Evet, ben de yakarım İstanbul'u. Şimdi arkadaşlar bu pazar var ya, o birisi pazar arkadaşlar. Tane Minecraft videosu gelecek. 6 bir de pazar. Şimdi arkadaşlar video gelecek. Bunu da kaçırtmayı unutmayın arkadaşlar. Kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Belki video yetmeyebilir. Bu videoda 10 dakikalık olsun hadi. 10 dakikalık. Arkadaşlar şaka mı bu? Arkadaşlar şimdi bakın. <clears throat> Bilgisayardan şey yüklüyorum arkadaşlar. Kendi kapak resminde arkadaşlar. Evet arkadaşlar yüklüyorum, yükleniyor ama telefondan yüklüyorsun, doğrulama istiyor. Ben de doğrulama salak gibi ben de doğrulama yapıyorum. Bay bay.